I have a coffee. Kahve içerim dedim. Ama have sahip olmaktı. Dolayısıyla bir kelimeyi öğrenirken arkadaşlar ne yapacağız? Kelimeyi tek başına değil, kelime gruplarıyla öğreneceğiz ki daha kalıcı ve daha anlamlı olsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Modals'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda can, ebilmek anlamına gelen modal'ın kullanımını öğrenmiştik. Buradaki videoda ise ne yapacağız arkadaşlar? Expressing obligations, yani sorumluluk ve zorunlulukların ifade ederken kullanabileceğimiz kipleri, yapıları öğreneceğiz. Tahtayı sizler için 3'e ayırdım. Ne bunlar? Should, must ve have to olarak 3 farklı başlıkta bugün bu videomuzu devam ettireceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak neyle başlayacağız? Should ile. Should'u bence hepimiz biliriz. Should ne anlama geliyor? Should arkadaşlar meli, malı anlamına geliyor. Peki nedir bu meli malı? Basit düzeyde tavsiye verirken biz should'u kullanacağız arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Basit düzeyde tavsiye. Tavsiye verirken kullanacağız. Should'u biz should, bak should demiyoruz arkadaşlar. Buradaki L'yi aslında telaffuz etmiyoruz. Should şeklinde telaffuz ediyoruz. Basit düzeyde tavsiye ederken should'u kullanacağız. Hemen bir örnek verelim isterseniz. Mesela İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Bu videoları düzenli bir şekilde izleyeceksiniz, değil mi? Yani izlemelisiniz diyelim. O zaman diyelim ki you should. Şöyle yapalım. You should. Yapmalısın, ne yapmalısın? You should watch. İzlemelisin. Neyi izlemelisin? You should watch YouTube. YouTube videos. YouTube videolarını izlemelisin. Nasıl izlemelisin? Regularly. Regularly. Yani düzenli olarak YouTube videolarını izlemelisin dedik. Burada hemen isterseniz şunların da Türkçelerini yazalım. Watch arkadaşlar izlemek. Regularly düzenli bir şekilde dedik. YouTube videos biliyoruz zaten. Geçen videoda ne demiştim size? Biz modal'ları şu an için fiilin birinci haliyle kullanacağız, değil mi? Bakın, you should watch. Watch izlemek bir fiildir. Fiili yine yalın halinde kullandım arkadaşlar. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bir tane daha örnek vereceğim. Bu örneğim neyle ilgili olacak? Diyelim ki hastasın, tamam mı? Hastaneye git diyeceğim. Hastaneye gitmelisin diyeceğim. Bakın yine bir tavsiye veriyorum. Nasıl kurarız cümlemizi? Diyelim ki hadi he, she ile ilgili verelim. Farklı öznelerimiz olsun. O hasta görünsün, tamam mı? Onun hastaneye gitmesi gereksin. Diyelim ki he is ill. O hasta. Ill hasta demek. He should go to the hospital.
Hastaneye gitmeli dedim. He should go. Gitmeli. Go gitmekti. Should meli malı. Ne diyeceğiz? He should go to the hospital. Hastaneye gitmeli. Ill neydi arkadaşlar? Ill hasta demek. Tamam mı? Hasta. Bir diğer anlamı ne hastanın? Sick. Hasta demek. Peki hasta, isim olarak hasta, kişi olarak hasta nasıl deriz? Patient. Patient hasta demek arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet. Should melimalı anlamına geliyordu. Bu kadardı. Bir de should'un olumsuz halini yapalım. Olumsuz durumu da arkadaşlar yine yapmamalısın derken, yani biz bir tavsiye vermek için yine should'un olumsuz halini de kullanabileceğiz. Hemen onunla da ilgili bir tane örnek yazayım size. Mesela diyelim ki çok fazla şeker alıyorsunuz. İşte çayınıza kahvenize çok fazla şeker ekliyorsunuz. Ne diyeceğiz? Çok fazla şeker tüketmemelisin, almamalısın. You shouldn't. Bakın shouldn't. Bu şekilde yazılır arkadaşlar. Should not, shouldn't şeklinde yazılır. You shouldn't take too much sugar. Evet, çok fazla şeker almamalısın dedim. Burada da yine bir tavsiye anlamı var. Sugar şeker demek arkadaşlar. Take burada almak anlamını veriyor. Take'in inanın bana bir sürü anlamı var. Mesela biz İngilizce'de take, işte get, ne bileyim birkaç böyle bir fiilimiz var. Bunları tek başına eğer ki öğrenirsek yanlış öğreniriz. Dolayısıyla ya da have, bunları öğrenmemiz için böyle sürekli bir kelime grupları içerisinde öğrenmemiz gerekiyor ki kalıcı olsun. Çünkü birden fazla anlam var. Mesela have neydi? Have sahip olmaktı. Ama mesela biz ne diyeceğiz? I have shower. I have a shower. İşte duş alırım dedim mesela. Ya da I have a coffee. Kahve içerim dedim. Ama have sahip olmaktı. Dolayısıyla bir kelimeyi öğrenirken arkadaşlar ne yapacağız? Kelimeyi tek başına değil, kelime gruplarıyla öğreneceğiz ki daha kalıcı ve daha anlamlı olsun. Şimdi should ve shouldn't'u öğrendik. Shouldn't olumsuz yapımızdı. Yapmamalısın, etmemelisin anlamını veriyordu. Evet, gelelim must'a. Şimdi must ise arkadaşlar yapılması gerekli olan, bakın burada bir zorunluluk var. Must'ta bir zorunluluk ve de gereklilik var. Ama unutmayın should'da bir zorunluluk yoktu. Sadece basit düzeyde tavsiye verirken biz should'u kullanacaktık ama must'ta bir zorunluluk ve gereklilik vardı. Bu zorunluluk ve gerekliliğin sonucu ne olur arkadaşlar? Olumlu. Genelde olumlu bir sonuç vermesi beklenir. Olumlu bir sonuç vermesini bekliyoruz must'ta.
Hemen bunlarla ilgili örnek cümlelerimizi yazalım. Must ve mustn't ile ilgili. Şimdi mesela diyelim ki sabah yapılacak çok fazla işimiz var, tamam mı? Biz de diyeceğiz ki işte erken uyumalısın. Erken uyuman gerekiyor. Çünkü sabah erkenden kalkacağız ve bir sürü işimiz var. Eğer ki erken uyursan sabah işlerimiz olumlu gidecek. Bunu nasıl söyleyeceğiz? Erken uyumalısın. You must sleep early. Erken uyumalısın çünkü sabah yapılacak bir sürü işimiz var. Erken uyursan sabah olumlu sonuç alacağız. Sleep, uyumak, early, erken. Ya da ne yapalım? Must'la ilgili bir olumsuz örnek verelim. Bunun tam tersini söyleyelim. Diyelim ki geçe kalmamalısın çünkü sabah yapılacak bir sürü işimiz var. Hemen yazıyorum. You mustn't stay up late. Geç saate kadar kalmamalısın. Niye? Çünkü biz sabah erkenden uyanacağız. O yüzden erken uyursan iyi olur. Yani ikisi de aslında aynı anlamı verdi bize. Mustn't ne dedik? Olumsuzuydu must'ın. Stay up kalmaktı. Late geç arkadaşlar. Geç saatlere kadar kalmamalısın. Çünkü sabah erkenden uyanacağız. İşlerimiz var. Bir şeyler bir şeyler yapacağız. Tekrar söylüyorum. Must büyük bir zorunluluğu, bir gerekliliği ifade ederken kullanılır. Ama should ise melimalı, yani biraz daha basit düzeyde tavsiye verirken kullanırız. Ha biz İngilizce'de günlük dilde en fazla bu üçünden hangisini kullanırız derseniz arkadaşlar biz en fazla should sonra have to'yu kullanıyoruz. Evet, o zaman şimdi have to'ya da geçelim. Have to'yu da öğrenelim hemen. Şimdi must'ta ne vardı? Zorunluluk ve gereklilik bildiren bir durum vardı. Ama arkadaşlar have to'da ise daha çok bir kanun, kural ve diğer zorunluluklar vardır. Ya da ne var? Kanun, kural, yasa gibi, yasa gibi, yasa gibi kesin bir çizgi vardır arkadaşlar. Kesin çizgi vardır. Tamam mı? Eğer ki böyle bir zorunluluk varsa biz have to'yu kullanacağız. Ama tabii ben ve mesela çok fazla yabancı arkadaşım var. Onlarla beraber konuşurken mesela biz have to'yu kanun, kural ya da yasa olmamasına rağmen kullanabiliyoruz. Yani aslında burada söylemek istediğim şey kurallara çok takılmayalım. Bu da zorunluluk bildiriyor. Biz have to'yu da kullanabiliriz. Çok bariz bir farkı yok aslında. Have to'yu da must'ı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlla kurallarla boğulmayalım. Bilin diye yazıyorum. Niye bilin diye yazıyorum? Çünkü mesela benim videolarımı sadece İngilizce konuşmak için konuşmak isteyenler öğrenmiyor. Aynı zamanda sınava hazırlananlar, işte YDS'ye, YÖKDİL'e hazırlananlar, diğer sınavlara, diğer İngilizce sınavlarına hazırlananlar da bu videoları izlediği için aslında biraz daha kural vermem gerekiyor ki onlara da faydam dokunabilsin. Bu tür zorunlulukları Bu tür zorunlulukları belirttiğimiz zaman have to'yu kullanacağız. Hemen bir örnek verelim. Çok daha net anlayacaksınız. Örneğimi yazıyorum. Mesela bildiğiniz gibi şu an günümüzde okullarda en azından ilk öğretim, ilkokul, ortaokul ve lise çağında üniforma giymek zorunlu, değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Üniforma giymek zorundasın diyeceğiz. Çünkü bu bir zorunluluk, bu bir kural. You have to. You have to wear, wear giymek demek. You have to wear uniform. Üniforma giymek zorundasın. Çünkü bu bir kural. Çünkü bu sana dayatılan bir şey. O zaman ne diyeceğiz? Wear giymek. Bak bunun telaffuzunu da wear yapmayın. Wear olacak, tamam mı? Wear giymek. Where nerede demek. Were ise be'nin past halidir. Hepsini anlatacağım. Wear giymek. Uniform, üniforma, üniforma. Evet. Ne diyoruz? Üniforma giymek zorundasın. Çünkü okulun kuralı böyle. Bitti. Başka bir örnek verelim. Ne diyelim? Mesela bizler faturalarımızı ödemek zorundayız, değil mi? Çünkü ödemezsek ne olacak? Belki elektriğimiz kesilecek ya da farklı bir şey olacak. Bu bir zorunluluk. O yüzden you have to, kırmızıyla yazıyorum. Evet, siyahla yazacağız. Ne diyeceğiz o yüzden? You have to pay, pay ödemek arkadaşlar. You have to pay your bills. Faturalarını ödemelisin. Ödemek zorundasın. Aldığın hizmetin karşılığını vereceksin. Dolayısıyla pay ödemek, bill fatura demek arkadaşlar. Ha, bu bill'i mesela çeşitlendirebilirsiniz. Nasıl mesela işte elektrik faturası derken electricity bill diyebiliriz. Su faturası derken yine başına suyu getirip konuşabiliriz, anlatabiliriz. Have to anlaşıldı. Bir de bir tane durum daha var ki o da have to'nun tam zıttı, olumsuz hali. Hemen onu anlatalım. Evet, ne dedik? Diğeri ise don't have to. Don't have to. Ben bunu çok sıklıkla kullanırım aslında. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Don't have to ise have to'nun aksine hiçbir şekilde bir zorunluluk belirtmiyor. Yani yapmasan da olur. Tamam, yapmana gerek yok. Yapmasan da olur ama yapıyorsan da keyfin bilir anlamını bize veriyor. Mesela diyelim ki dışarıda biz üniforma giymemize gerek yok, değil mi? Okulların içinde sadece okulda üniforma giyeceğiz. Ne diyeceğiz o zaman? You don't have to wear uniform outside diyelim, tamam mı? You don't have to wear uniform outside the school diyelim. Outside the school.
Yani okul dışında üniforma giymek zorunda değilsin ama giyersen de keyfin bilir. Bu bir zorunluluk yok burada. Bir diğer kullanım don't have to'yu ben genelde mesela normal gündelik konuşmalarımda çok sık kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum? Mesela diyelim ki bir arkadaşım beni arıyor. İşte diyor ki ya diyor sana bir hediye alacağım ya da işte hadi kahve içmeye gidelim, benden olacak, ben ödeyeceğim diyor. Ben diyorum ki hani ödemene gerek yok. You don't have to pay it diyorum mesela. İşte I can pay also. Ben de ödeyebilirim şeklinde cevaplar veriyorum. Don't have to'yu günlük hayatımıza kullanalım arkadaşlar. Bayağı işimize yarayacak. Başka bir örnek daha yazalım isterseniz. Diyelim ki bir toplantıya gidiyoruz. Toplantıda kravat takmak zorunlu değil. Ne diyeceğiz o zaman? You don't have to wear a tie. Tie kravat demek. You don't have to wear a tie. Kravat takmak, kravat giymek zorunda değilsin. Tie kravat demek. Tie kravat demek arkadaşlar. Wear'ı öğrendik yine, giymek anlamına geliyor. Hemen kısaca bir özetini geçiyorum sizlere. Should melimalıydı. Biz tavsiye, basit düzeyde tavsiye verirken should kullanacağız. Ve hepsinden sonra fark ederseniz ne var? Bizim fiillerimiz hepsinden sonra yalın halde kullanılmış arkadaşlar. Bak süper. Hepsi yalın halde kullanılıyor. Güzel. Should melimalı, basit düzeyde tavsiye verirken kullanacağız. Must ise zorunluluk ve gereklilik bildiren bir durum için kullanacağız. Have to ile farkı neydi? Burada daha çok böyle kanun, nizam, bir yasa yok ama have to'da bir kanun kuralımız, kesin bir çizgimiz vardır. Dolayısıyla bu da bize büyük bir zorunluluk veriyor arkadaşlar. Don't have to ise aslında yapmana gerek yok ama yapsan da olur. Yani keyfin bilir anlamını bizlere veriyor. Bunlar dışında ya bu anlattıklarımla ilgili kafanıza takılan herhangi bir nokta varsa lütfen yorumlarda sorunuzu sorun. Müsait oldukça yorumlara bakıyorum, cevaplıyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.